Sanat İçin Ben de Varım projesi festival röportajlarının bugünkü konuğu Sayın Tarık Tufan. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, biz sizi tanıyoruz tabii projeden dolayı, kitabınızdan dolayı. Tanımayanlar için kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ee, kısacık söyleyeyim. Ee, ben aslında eh, romancıyım, hikayeler anlatıyorum, yazıyorum. E, bununla beraber zaman zaman da sinemada ve televizyonda da, yani filmler ve dizilerle hikayemi anlatmaya devam ediyorum.
Hı hı.
Bir romancı olarak bazen e, oralara da e, oralarda da hikaye anlatmanın yollarını arıyorum.
Hı hı. Peki hocam, e, sanırım Şanzelize Düğün Salonu e, kitabınızı az önce söyleşisini verdiniz. E, bize kitaptan biraz bahsedebilir misiniz okumayanlar için?
E, Şanzelize Düğün Salonu benim e, romanlarımdan bir tanesi ve bu yıl e, tabii nokta com'da bir T R T platformunda dizi olarak, evet, sekiz bölümlük bir dizi olarak yayınlanıyor.
Evet, sekiz bölümlük bir dizi olmuştu sanırım.
E, romanın okurları romanı çok sevmişti ve orada sinematografik bir yan bulmuşlardı Çağla.
Evet.
E, o, o bir zaman sonra artık bende de gelişmeye başladı. Ya biz bunu acaba sinemaya yahut diziye uyarlayabilir miyiz diye ve nihayet diziye uyarlandı.
Hı hı.
E, öykü aslında genç bir adamın e, bir aşk hikayesi ama arkada e, aynı zamanda bir dönüşüm, bir düşüş hikayesi var. E, babasıyla kurduğu ilişkide yaşadığı sarsıntılar ve çatışmalar var.
Hı hı.
Bir, bir arayış hikayesi. İstanbul'da bir şeyhin oğlunun önce düşüş, sonra arayış hikayesi ama bir yandan da yaşadığı aşkı anlatan bir romandı. Dolayısıyla böyle katmanlı, kendi içinde dönüşen, kendi içinde farklılıklar taşıyan bir romandı diyebilirim.
Şimdi hocam bir de buraya gelen her konuğumuza klasik biz bu soruyu soruyoruz. Projeyi siz dışarıdan biri olarak, dışarıdan gözlemleyen biri olarak projeyi ve yapılanları nasıl görüyorsunuz? Bunun hakkında ne söylersiniz?
Ee, insan dediğimiz varlık e, herkesin dünyasında, duygusunda, içinde özel bir varoluş alanı demektir.
Hı hı.
İnsan var olmak dediğimiz şey herkesin dünyasında tek tek gelişiyor.
Evet.
Burada e, özel gereksinimleri olan arkadaşlarımızın dünyası, onların hayatla kurduğu ilişki, onların hayata baktığı yer aslında e, özel ve anlaşılması gereken bir hikaye.
Hı hı.
Dolayısıyla ben burada e, birbirimizin hikayelerine dokunma imkanı bulduğumuz için kendi adıma çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Yani ben senin hikayene ne kadar yaklaşabilirim, sen benim hikayeme ne kadar yaklaşabilirsin.
Hı hı. Kesinlikle.
E, hayata gözleriyle görerek, bakarak E, dahil olan bir insanla hayata gözlerini kapatarak görmeden dahil olan bir insanın hayatı algılayışında nasıl farklılıklar var? Biz birbirimizin hikayesini dinleyerek acaba hayata anlam yüklemede nasıl birbirimize katkı sağlayabiliriz diye düşünüyorum ve burası bence bunun için çok önemli bir adım. Biz her bir özel bireyin, özel gereksinimli her bir bireyin hayatın her alanında birbiriyle, diğerleriyle, herkesin birbiriyle temas edebilmesi ve hikayelerine kulak verebilmesi için gereken imkanları güçlendirmeliyiz.
Kesinlikle.
Bence bu etkinlik, Sanat İçin Ben de Varım etkinliği, e, bizi birbirimize yaklaştıracak, hikayelerimizi anlamaya yönelik en önemli imkan olan sanat vesilesiyle birbirimizi tanımanın yollarını açıyor. Bu, bu açıdan çok değerli. Hepimize bir şey öğretiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Bir de hocam son soru olarak biz eee, bunu edebiyatla uğraşan, edebi metinlerle uğraşan insanlara soruyorum. Bir engelli ya da normal birey fark etmez. Sizce edebiyat, eee, aslında sanat, edebiyat bir insana dokunabilir mi? İyileştirici etkisi var mıdır?
Bence edebiyat ve sanat her bir insanın hayatında en derin şifa kaynaklarından biri olabilir.
Kesinlikle ben de.
Biz yaşadığımız her şeyde e, mümkün olduğu kadarıyla doğal olarak e, bilimin farklı imkanlarından faydalanarak şifa arıyoruz.
Edebiyat.
Ama edebiyat ve sanat hepimiz için derin bir şifa olabilir diye düşünüyorum yani.
Hı. Kesinlikle. Eee, hocam geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için, sizlerle tanışmak, hikayelerimizi birbirimize anlatma fırsatı bulduğumuz için ben de ayrıca çok mutlu oldum.
İyi ki geldiniz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Son eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Eklemek istediğim son şey şu. Ee, ben bir edebiyatçı olarak hikayeler anlatıyorum.
Hı hı.
Kendi bildiğim, anlayabildiğim hikayeleri anlatıyorum.
Hı hı.
Mesela senin hayata e, görmeden dahil olan bir insanın hikayesini ne kadar anlayabilirsem aslında hayatla kurduğum ilişki o kadar güçlenebilir.
O kadar.
Buradaki, yani burada öğrendiğimiz şeyi buradan sizin vasıtanızla bütün arkadaşlara iletmek isterim. Birbirimizin hikayesini anlamaya çalışalım. Ee, anladıkça hepimizin hayatı zenginleştirecek, zenginleşecek ve çok daha iyi, güzel ve doğru bir hayatın kapısını açabileceğiz diye düşünüyorum. Mümkün olduğu kadar bir araya gelmemiz e, önemli, şart.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.